Atladım. Hepsini biçelim. Ba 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 ba. Ba. Biçelim biçelim. Ya zor değil. Kolay kolay. Ben de kasmıyor. Evet. Adamın pompalısı vardı, beni öldüremedi. Mal. Nice nice. Tamam tamam, sıkıntı yok. Yaparız, hallederiz. Orada mı? Ha. Biliyorum. O box. Adam görüyor beni. Yok. Dead. Ha ha ha. Bir canı var. Geliyorum geliyorum. Aa, geliyorum. Ben de seni kaldıracağım. Gel gel. 3, 2, 1. Tamam, öldürürüz. Onu kırayım. Gelecekler şimdi. Geldiler. Ha. Dead. Gel ya. Kurtaramıyorum ya. Ne? Gelsin. Dead. Oha, Deagle. Ho. Çok iyi bu. 200. <laughs> 200 vurdum ona. Şimdi diğeri geliyor.
Dead. Yanlış yaptım. Ya ya gel yanıma yanıma. Bu box. Bu da 1 HP. Dead dead dead. Orada solda, sol tarafta lootlar var. Git götür götür. Burada burada. Okey. Burada. Ha, tamam şey oynayacağız. Oh my god, bot, bot. Arkadan sıkıyor mal. Çok oç gibi oynuyorlar. Bu box, 1 HP. Dead dead dead. Oh. Aa, arkadan sıkıyor. Geliyorlar. Gelmiyorlar. Gelecekler. Bilmiyorum. <laughs> Roket geliyor. Aa. Burada. Dead dead dead. Aa. Burada saklanmış. Eve girmiş galiba. Bilmiyorum ki. Nereye girmiş. Aha aha. Geliyorum. Geldim yanındayım. Gel bir yerde bas. Aa, bir yerde gidelim diyordum da ama. Tamam tamam tamam. Öyle diyordum ama. Okey. Nice. Yukarıda uçuyor. Aa, ölsene. Adama vurmadım hiç. Aa, sağdan. Sağdan soldan da sıkıyorlar. Roket geliyor.
92 vurdum. 92 roket atana. Arda sağdan sıkıyor. Bir canım var. Medkit var mı sende? Medkit, medkit. Medkit, medkit. Aa, geliyor yanıma. Yanıma geliyorlar. Tamam, sen yeniden doğ. Sen yeniden doğ kanka, yeniden doğ. Başka yere git olur. Okey. Ben ölebilirim o yüzden. Ben öleceğim, canım az. Ölmezsem yani lucky olacak. Ama sen diğer yere git. Dead dead dead. Dead yaptım, öldürdüm. Bu da 1 HP. Dead dead, bu da dead. Oha. Yanıma gelebilirsin, yanıma gelebilirsin. Gel gel. Burada her şey var. Götür bunları. Zaten 2-2 gitmiyor. 1-1 gidiyor. İkincisini de şiton yaptım ha. <clears throat> Götürsen, götürdün mü? Silahları. Orada işaret de yaptım. Yukarıda da var idi. Yukarıda. Onu da aldın. Nice. Nice. Alan tarafı gidelim. Burada Ventus atar var. Medkit kaç tane var sende kanka? Medkit. Al medkit götür. Aa, sen ya getirme getirme, bende kalsın, bende kalsın. Vuramadı mı? Görüyorum. Geliyor. 102 102. Birine 102. Biri de geldi. Bu box. Arkadan da geliyor. Aa, dikkat. Kanka boxuma gel, boxuma gel. Boş ver, boş. Nice nice.
Bir can, bir can. Alan çok çok gidecek. 5-5 gidecek. Bir can, bir can. Aa, bir can, bu da bir can. Ayda. Tamam tamam, kaç kaç sen kaç. Sıksan iyi olur ama kaçsan da iyi olur ya. Kaçmalısın. Ah. Arkadan geldi diğeri, yoksa öldürmüştüm. Yanına geleyim. Bolt pompum falan hepsi vardı. Şimdi hiçbir şey yok. Kanka sende şey, bir dakika. Mat var mı mat? Aha. Build build ha. Hı hı. Nice. Aa, arkaya attı ne beni? Arkaya attı. Tam hiçbir şey. Hiçbir şey olmaz. Ama yanıma gelmeseler iyi olur ya. Gelme gelme gelme. Safe'teyim safe'teyim. Drop'a gidiyorum, drop'a gidiyorum. Drop'tayım, drop'tayım. Yanıma da gelebilirsin, yanıma gelebilirsin. Burada her şey var. Yanıma gel, yanıma gel. Gelsinler. Gelsinler. Nice nice. Ha ha ha. İç iç, bunu da iç. Bu ne? Aa, bu şey. Bu çok iyi silah ha. Söyleyeyim. Nice. Bir dakika, ben bu Scar'ı atıyorum. Tabanca da alacağım. Nice. Gidebiliriz ha. Bir dakika, bunu içeyim. Zona gitme. 5 saniye sonra zona gidelim. Atıyorum şey. Bir dakika. Aha. Bu, gel gel gel. Zıpla. Box. 1 HP, 1 HP. Bir can, bir can. Aa, bir can. Bir can var kanka. Aşağıda. Aşağıda aşağıda. Box. Det det det.
Yanma yanma. Nice. Get the fucking up. Yok yok yok. Arka arka. Tik tik tik. Ölüyorum ölüyorum. Aa, yapamıyorum hep.